Kanalımızın kıymetli takipçileri, Efsane Haber'e hoş geldiniz. Bugün ekranlara damgasını vuran bir sahneyle gündem sarsıldı. Barış Baktaş'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım, hem hayranlarını hem de takipçilerini derin bir duygusallığa sürükledi. TRT1 ekranlarında yayınlanan diziden alınan bu karelerde, karakterinin can yoldaşını son nefesinde tutarken yaşadığı duygu fırtınası gözlerden kaçmadı. Barış Baktaş'ın bu sahneye yer verdiği storyleri, kısa sürede büyük ilgi toplarken, gerçekten bir veda mı geliyor sorusunu da beraberinde getirdi. Sosyal medyada @GökhanGürdeyiş etiketini paylaşarak bir oyuncu arkadaşına da selam gönderen Baktaş, hikayeye dair ipuçları mı veriyor? Yoksa bu sadece etkileyici bir sahnenin yansıması mı? Sevenlerinin yüreğini burkan bu görüntüler sonrası, dizide neler yaşanacağı ise şimdiden büyük merak konusu. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Her sahnenin bir hikayesi, her hikayenin bir sırrı vardır.